Kaşık kaşık yediren havuç salatası tarifi için malzemeler: 4 adet havuç, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım su bardağı arpa şehriye, tuz, 3 adet salatalık turşusu, 1 tutam maydanoz, üzeri için, 1 kase sarımsaklı yoğurt, yarım yemek kaşığı tereyağı, 1 tepeleme çay kaşığı toz biber. Herkese merhaba, havuçla hazırlayabileceğiniz az malzemeli besleyici ve lezzetli bir salata tarifiyle geldim. Havuçların dış kabukları soyulur, ince halkalar halinde doğranır. Tavaya sıvı yağ serpilir. Üzerine havuçlar alınarak havuçlar hafif kızarana kadar kavrulur. Ardından şehriye eklenerek şehriyelerin rengi dönene kadar kavrulmaya devam edilir. Üzerini hafif geçecek şekilde sıcak su dökerek tuzu eklenip kapağı kapatılır ve pişmeye bırakılır. Piştikten sonra doğranmış salatalık turşusu ve ince kıyılmış maydanoz eklenip karıştırılıp servis tabağına alınır. Üzerine sarımsaklı yoğurt dökülüp tereyağı ve kırmızı toz biber kızdırılır ve yoğurdun üzerine gezdirilir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. YouTube kanalıma ücretsiz abone olup yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesi için beğenmeyi ve abone olmayı